Temmuz ayında yaşanan arkadaşlar o büyük yangın bu bölgeden başlamış ve Osmaneli'ne kadar gitmişti. Doğru mu?
Doğru.
Bakın buralar hep yandı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şimdi yeniden dikim başlayacakmış. Çalışmalar başlamış. Eskilerini kesiyorlar. Şöyle bir gösterelim. O kadar da güzel bir yer burası. Şöyle bakın arkadaşlar, onları da gösterelim. Bozören'in arkadaşlarla geldik buraya. Gerçekten içler acısı. Ama yapacak bir şey yok. Yeniden dikim başlayacakmış. Buranın köylüleri çok fedakarlık gösterdi arkadaşlar. Bu yakın köyler. Her yerden tüm imkanlarıyla geldiler. Köylüler hemen hemen bir, bir hafta falan sürmüştü değil mi? Konuştuğumuzda şimdi anlatıyorlar. Bir hafta ormanda yattık diyenler var. Traktörlerimizle oradan ayrılmadık diyen var. Çok güzel bir yer arkadaşlar burası. Şöyle manzarayı size paylaşayım. Bakın buradan devam etmiş. Şu dağların üstü hep yanmış gördüğünüz gibi. Buralar normalde çok güzel yerlerdi. İnşallah en kısa zamanda toparlar. Sakarya Nehri'ni görüyorsunuz. Şurada Pamukova'ya bağlantı yolu var. Çardak köyüne bağlanıyor. Bunu da gösterelim. Buralar hep yandı işte. Evet. Evet evet burada havalimanı da var. Özel havalimanı varmış.
Şey, Akademi diye bir akademi.
Şöyle tekrar. Evet. Onu da göstereyim. Şurada orman yangınlarını göstereyim. Kapkara olmuş. Buralar yemyeşildi. Arkadaşlar kanalımı takip ederseniz paylaşımlarımdan faydalanmış olursunuz. Sağlıcakla kalın.